XO Alperen'den hepinize merhaba arkadaşlar. Hayır. Hayır. Evet, evet. <laughs> Alperen sakin ol. Girişini yapma, dur. Bugün sana gizli bir görev vereceğim. Çabuk Brawl Pass'ine gir. Ve görevlerini kontrol et. Çabuk. <sighs> Yoksa işim biter. Ya gene mi sen, gene mi? Seni yok etmiştim yıllar önce. Nasıl geri geldin, nasıl? Sorgulama Alperen. Ve çabuk Brawl Pass'ini aç ve bak şu göreve. Tamam açtım, sakin ol. Hayır. Hayır, yapmak istemiyorum bunu, anlıyor musun? Yapacaksın Alperen. Özel karanlık mecha Crow'unla 12 kişi öldüreceksin. Yoksa gelip seni yok ederim. Anlıyor musun? İşim biter. Ve şimdi ben gidiyorum Alperen. Bu görevi hallet. Yoksa... Evet XO ailesi. Bir görev aldık. Bu kötü Alperen geri geldi ve bize zorla görev verdi. Bıktım bundan ya. Kaç kere yok ettik onu, hala geri geliyor, anlamıyorum. Neyse. Bugün Crow'la 12 düşman yok edeceğiz. Ve şimdi 16 saat süremiz varmış ama bize çok kısa bir süre verdi kötü Alperen. O yüzden başarmamız gerekiyor bunu acilen. Hadi bakalım. Crow'u seçiyorum. Uf, yeah! Şuna bak. Iron Man gibi be. Yup, çok iyi. Ve şimdi göreve başlıyoruz patron. Bu görev başarılacak XO ailesi. Ama bundan önce bu görev için bir motivasyon gerek XO ailesi. Ve eğer hala abone değilseniz alttan lütfen abone olarak XO ailesine katılın siz de. Ve daha güçlü, daha büyük bir aile olmamıza yardımcı olun. XO, XO. Ve alttan bu videoyu XO ailesi sizden 1500 like bekliyorum. Hadi bakalım başlıyoruz. Bu arada hemen telefondan girip XO Alperen Instagram'dan takip edebilirsiniz. Başlıyoruz. Hesaplaşmaya giriyoruz. Hadi bakalım. Ve herkesi yok edeceğiz Crow'umuzla. Pardon, Süper Mecha Crow'umuzla. Pardon, karanlık Süper Mecha Crow'umuzla.
This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. The Christmas tree's on fire. Santa's holding the lighter. My parents are both liars. I got gifts but one subscribers. Thanks for the candy basket. Oh, got another jacket. My stocking's filled with acid. Am I dreaming? What just happened? This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. My neighbors come To see who can put up more blinding lights. The kids all wish away the month 'cause they want presents in sight. This year had me so mad. I've been bad, got coal that is sitting under my tree. I think that my Christmas has died. This is not a Christmas, this is not a Christmas song. This is not a Christmas, this is not a Christmas song. This is not a Christmas, this is not a Christmas song. This is not a Christmas, this is not a Christmas song. When I was just a boy, Christmas brought so much joy. Couldn't wait for
Öleceksin evlat. Yok ettik be. Süper de XO ailesi, mükemmel bir hesaplaşmaydı. Gerçekten de kusursuz bir oynayış yaptık. Kusursuz bir oynayış ve bir numarayız XO ailesi. XO ailesi hep bir numara. Harikayız, harika harika. Harika, mükemmel, nefis, leziz. 4 düşman yok ettik XO ailesi. 4 düşman, güzel güzel. Kötü Alperen'in verdiği görevin. <laughs> Lan ne oluyor? Bulanıklaştım. Geri geldim. Az da benim sesinizi çıkarmayın. Benim gizli bir görünmezlik özelliğim var. Arada yanlışlıkla devreye giriyor ve birden bulanıklaşıyorum. Eğer çok bulanıklaşırsam görünmez oluyorum. Ve şimdi XO ailesi, bakın kendimi yok ediyorum. Dostum geri geldim, evet. Evet XO ailesi, sizi asla bırakmam. Gitmiyorum. Tabii ki gitmiyorum. XO ailesi hep buradayım. Hadi bakalım, 4 kişi yok ettik XO ailesi. Şahane bir oyundu. Ve şimdi artık farklı bir mod girelim. Hemen Crow'umuzla herkesi yok etmeye devam edelim. Hadi bakalım, şöyle bir elmas kapmaca girebiliriz aslında. Burada bütün elmasları kaparız. Evet, çok iyi olur. Hadi bakalım. Elmas kapmaca vakti dostum. Elmas kapmaca vakti. Woohoo! Hadi bakalım. Karşıya kimler gelecek? Uuu, Sandy'ler, Rosalar, Barley'ler. Barley tehlikeli. Ama hallederiz. Of, herkesin yıldız gücü var ya. Biz de bu arada XO ailesi yakında Crow Max diyoruz. Çok az kaldı. Şu an Brawl Pass'te 56.dayım. Çok yakında dünyanın en büyük kutu açılım videosu gelecek. Evet, öldük. Hayır. Hayır. Orada gizli bir Sandy varmış. Sandy varmış. Neyse doğduk XO ailesi. Beni öldürdüler. Tamam Crow, sakin ol oğlum, bir şey olmaz. Halledeceğiz, toparlayacağız. Hiç sıkıntı yok. Zehirleyeyim abimi. Benim yok etmem lazım adamları. Aha, görünmez oldum. Görünmez bir Crow'dan daha tehlikeli hiçbir şey yoktur. Görünmezim. Aha, görünüyorum lan. <laughs> Crow sakin ol, sakin ol. Tamam, güzel güzel güzel. Bu arada XO ailesi hala bilmeyen varsa söyleyeyim. Abone sayımız 20.000 olduğunda Brawl Stars tostu yapacağız. Size bunun tarifini vereceğim. Gizli tarif. Kaçıyorum şöyle süper özelliğimle. Şu anda 15.300 abone olduk XO ailesi. Aşırı aşırı hızlı büyüme devam ediyoruz. Çok teşekkürler hepinize. Güzel güzel. Sandy'yi öldürdük. Harika. Bizim Poco hepsini aldı. Hepsini aldı Poco. Şöyle zehirleyeyim bakayım. Şöyle bir zehirleyeyim bakayım. Rosa kardeş, ne yapıyorsun sen, bizim delikanlı kardeşlerimize mi saldırıyorsun ha? Güzel, yok ettik onu da. Ama çaldı Poco son vuruşu. O birazcık üzdü beni.
Süper süper süper. Çok iyi bir atlayıştı ve kazandık. Mükemmel. XO ailesi kaybetmiyoruz ya. Şahane. Şahane bir oyundu. Poco Yıldız oyuncu olmuş. Helal olsun. Helal Poco'ya bak, çalıyor orada müziğini. Tingir tingir tingir. <laughs> Çok iyi. Güzel güzel. Ve bu elde iki düşman yok etmişiz XO ailesi. İki düşman. Çok çok güzel. Çok çok güzel. İki düşman yok edildi efendimiz. Yup. Evet şimdi Crow. Sence ne girelim bize söyle ya Crow. Ne girelim şimdi? Hangi moda girelim?
Alperen, bence soygun girelim, soygun. Herkesi yok edeceğim. Onların kasasını soyacağım, anlıyor musun? <laughs> Tıpkı amcam Iron Man'in yaptığı gibi.
Tamam Crow, çok mantıklı. Hadi yapalım. Soygun. Pit stop. Hadi bakalım. Soyguna giriyoruz XO ailesi. Başladık. Hua ça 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 ça. Mükemmel mükemmel mükemmel. Bu arada XO ailesi şu anda bildirim oranında hala rekora koşuyoruz. %49 bildirim oranı var. Şu an kanalda abone olanların %49'u zil tuşunu açmış durumda, bildirim tuşunu. Eğer siz açmadıysanız hala açabilirsiniz. Bu rekoru iyice arttırabiliriz. Abonelik tuşunun yanındaki bildirim tuşundan yapabilirsiniz bunu. Şöyle ben karşı kasaya gideceğim abicim. Kasanıza azıcık vurayım ben. Ha, seni de öldüreyim hadi gel. Hadi gel seni de öldüreyim azıcık. Güzel. <laughs> Çok kolayca karşıdaki kasayı öldürüyorum şu anda. Mükemmel. Aa, hayır ya abi. Aksesuarımı kullanamadım bile. Yani direkt tek attı Nita. Nita'nın şu anda ayısı var. Bu çok tehlikeli. Bir saniye. Nita'nın şu anda ayısı var. Dur dur dur. Bak bu tek bizi bombalıyor. Bu tek bizim kasamızı bombalıyor. Bir saniye ben savunacağım. Şu an savunmadayım ben. Şu an savunmadayım ben. Aksesuar bastım basamadım. Hayır. Tam bastığım anda. Şu an takım çok kötü ya. Umarım sıkıntı olmaz o kadar. Öldün kardeş. Güzel güzel güzel. Ben karşı kasaya gidiyorum. Umarım Nita'yı engelleyebilirler. Bizim takım. Of abi ya. Aksesuar basmama rağmen öldük. Neyse sağlık olsun. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Yani şu an %47'ye %82. Yani bizim şu an bu takımla yenmemiz gerekiyor. Takımımızda Brock var, Colt var. Ona rağmen yenemiyoruz ya, çok üzücü. Bak yine bak vuruyorlar. Bizim takım niye böyle ya? Of mükemmel bir oyunculuk. Yok ettim adamı, yok ettim. Takım bakın. Bakın Colt kardeş, niye öyle oynuyorsun sen? Niye böyle yapıyorsun? Niye böyle bizim takım? Niye böyle bir takımımız var? Of tek attım, tek attım. Abi herkesi öldürüyorum şu an, tek başıma oynuyorum ya. Görüyor musunuz XO ailesi? Şu çilemi görüyor musunuz benim? Benim çilemi görüyor musunuz? Çektiğim çileyi görüyor musunuz bu takımın yanında? Yani takım hiç oynayamıyor ya. Yani yapacak şu an hiçbir şey yok. XO ailesi yapacak hiçbir şey yok. Hep ben vurdum karşı kesen, sadece ben vurdum ayrıca. Benden başka kimse vurmadı. Bir de ben savunuyorum üstüne, yani yapacak bir şey yok. Ama kaç kişi yok ettik bu el bakalım. Hop, ooo, 6 kişi öldürmüşüz. Aha gene bak yanlış görmezlik özelliğim devreye girdi. <laughs> Evet 6 kişi yok etmişiz ve görev bitti şu anda XO ailesi. Mükemmel. Şu an beleş 100 jetonumuzu aldık. Düşük kupadan neyse ki az kupa gitti bu sayede. Düşük kupa özelliği geldiği için. Jetonlar geliyor. Aa!
Yeter ya. <laughs> Yeter. Bıktım. Hep bana çarpıyor bunlar sürekli. Bır bır yüzüme yüzüme çarpıyorlar. Yeter artık. Neyse sıkıntı yok. Evet. Şimdi Crow. Ne girelim ya? Söyle bakalım ne girelim? Hangi moda girelim? Sen söyle.
Alperen savaş topu girelim. Girmedik. Savaş topu girelim evet.
İyi tamam Crow. Hadi savaş topu girelim. Tamam kabul ediyorum. Okey. Hadi girelim. Umarım takım güzel gelir bu sefer yani. Umarım güzel gelir. Çünkü takımlar bazen böyle rezalet geliyor ve tek başıma 3 kişiye karşı savaşıyorum. O zaman çok zor oluyor. Oo, karşıda kimler kimler var. Hadi bakayım. Hadi gel seni birazcık döveyim ben. Mel Primo kardeş. Lan adam öldü, beni de öldürdü. Nasıl öldü? <laughs> Nasıl oldu bu iş? Adam herhalde yumruğu son saniye öldüğü sırada yumruk attı bana galiba.
Alperen onları öldüreceğiz evlat. Korkma.
Tamam Crow da evlat falan deme yani bana. <laughs> Sen benim evladımsın oğlum. Ben seni çıkardım kutudan. Çok iyi, çok iyi. Nasıl bir savundum gördünüz mü? XO ailesi mükemmeldi. Mükemmel savunma diye ben bunu da derim işte. Çok iyi sersemledi onlar. Çok iyi, çok iyi. Mükemmel bir goldü ya. Çok iyisin, çok iyi abi. Frank mükemmel oynadı bu arada. Frank Reis'e teşekkür ediyorum. Bu mükemmel oynayışından dolayı. Helal olsun diyorum. Aha. Karşı takım geliyor. Ah! Ucu ucuna öldük de bizim duvarları kim kırdı abi? Galiba duvarları bizim takım kendisi kırdı. Neyse sıkıntı yok. Şu an 1-0 hala öndeyiz. Aksesuarın bir tanesi duruyor. Lan vurmayın bana. Tamam topu aldım kaçıyorum. Hemen topu attım oraya ki karşı takım topu alıp bize atmasın diye. Tamam öldü o. Çok iyi çok iyi çok iyi. Yok ettik adamı, yok ettik. Hadi takım.
Hadi Alperen gidelim gol atalım artık. Bitsin bu oyun. Yok edeceğim hepsini.
Of ya abi Frank'le mükemmel oynuyoruz. Mükemmel. Ve XO ailesi yıldız oyuncu. Evet XO ailesi hep yıldız oyuncu. Yıldız oyuncu. Yıldız oyuncu. Hadi bakalım.
Alperen soygun gir soygun. Az önce kaybettik ya o mal takım yüzünden. Ben çok sinirlendim. Bir daha girelim çabuk. Kazanacağız bu sefer.
Tamam Crow çok haklısın. Hadi bir daha girelim. Soyguna giriyoruz XO ailesi ve şimdi adamları yok edeceğiz eğer güzel bir takım gelirse. Ki gelir, umarım gelir yani. Ama takım kötü bile olsa eğer çok çok kötü olmadığı sürece taşırız onları ve kazandırırız XO ailesi. Hadi bakalım.
Evet Alperen taşıyacağız taşıyacağız onları. Hadi bakalım.
Evet şimdi hemen şöyle Nita'ya vurayım. Hadi Nita, hadi Nita. Yaklaş bakalım.
Nita çok kanser ya, bu ne? Tam zehirledim Nita'yı, güzel. Oha, süper özellik attı Dynamike. Manyak bunlar. Manyak bunlar, manyamışlar. Tamam, bizim Nita'mız da var. Süper. Bak o biraz tehlikeli ama o Dynamike sürekli vuruyor oradan bize. Burada bir Daryl var burada bir yerde. <laughs> Lan biliyorum orada olduğunu ama çarpmamış bıçaklarım. Tamam, sağlık olsun. Güzel güzel. Adamı öldürdük şu an %50. Oha takım ne yapıyorsunuz lan? Takım manyak çıktı Rıza baba. Tamam tamam tamam, sıkıntı yok. Ben kasaya bayağı vurdum bak, hala şu an zehirleniyorum kasaya, görüyor musun? Kasanın canı hala gidiyor şu anda. O Daryl gene burada. Çok iyi çok iyi. Havaya kalkarak öldürdüm, gördünüz mü? Çok havalıydı. Havalı bir öldürüş. Oha lan öleceğim. Hadi zehir. Güzel güzel, takım oyunu bitirdi. Mükemmel ya. Bizi Nita yok etti. Nita hak etti. Helal olsun reis. Helal olsun Nita reis. Hadi bakalım. Güzel, şahane. Şahaneydi. 550 kupa olduk XO Ailesi. Tam olarak 550, mükemmel bir kupa miktarındayız şu anda. Niye mükemmel biliyor musunuz? Çünkü tam 550 olunca <laughs> kupamız düşmüyor bir alta. Yani şu an 550 olduğunda kupa düşmüyor. Yani ya da 549 olunca düşmüyor bilmiyorum. Ama 550 kupa miktarı güzel bir kupa miktarı. Tam 550'de bırakıyoruz XO Ailesi kupa miktarını ve artık videonun burada sonuna geldik. Umarım eğlenmişsinizdir. Alttan videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve bildirim tuşunu açmayı, zili kırmayı unutmayın. Ve yorumlara farklı farklı fikrinizi, işte video isteği falan yazabilirsiniz XO Ailesi. Aynı zamanda Instagram hesabım olan XO Alperen'i takip edebilirsiniz. Hoşçakalın. Görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.